22 Kasım 1963, Dallas. Eşiyle birlikte üstü açık bir limuzinle halkı neşe içinde selamlayan 35. ABD Başkanı silahlı saldırıya uğradı. Gırtlağına ve kafasına isabet eden kurşunlarla yakınlardaki Parkland Hastanesi'ne götürülürken yolda hayatını kaybetti. Bu suikast geride bıraktığımız asırdaki en gizemli hadiseydi. Sonuçları da sadece Amerikan halkını değil, tüm dünyayı birinci dereceden ilgilendirecekti. Cinayetten 1,5 saat sonra Kennedy'nin merdivenlerinden alkışlarla inip şimdi arka kapısından tabutla bindiği Air Force One'da yardımcısı Johnson başkanlık yemini içiyordu. Johnson tarafından atanan komisyon sistemin muhtemet adamlarıydı. Onlara göre eski tip tüfeğin kullanıldığı suikast tek kişinin başının altından çıkmıştı. Bu doğru olabilir miydi? Milli güvenlik gerekçesiyle sır gibi korunan arşivin yasak kalkmasına rağmen halen dahi bütünüyle erişime açılmaması, şaibelerin bitmek bilmeyişinin ana sebebi. Öte yandan arşiv büsbütün açılsa bile CIA ve FBI'ın suikastla ilgili elindeki bilgileri komisyona cömertçe vermediği de hayli kuşku uyandırıyor. Komplo teorilerini tetikleyen başka birçok etken daha var. Olaydan 2 saat sonra tüfek ve failin bulunduğu bildirilmiş, televizyonlar ağız birliğiyle bütün deliller Oswald'ın başkanın katili olduğunu gösteriyor demeye başlamıştı. Lee Harvey Oswald ne de olsa ordudan ayrılıp Sovyet Rusya'ya iltica etmeye kalkmış, Castro yanlısı azılı bir komünistti. Gerçekte ise Oswald böyle bir kısveye büründürülmüş, annesinin dediği gibi daima devlette çalışmış bir istihbarat figüründen başkası değildi. İşin içinde olduğu kesin olsa da Oswald'ın tetikçi olduğu kesin değildi. Eski bir deniz piyadesi olan Oswald polisin elinde kameralar önünde "Ben sadece bir kurbanım" diye bağırırken muhtemelen gerçeği söylüyordu. Zira 12 saatlik sorgusundaki ifadeleri kayda geçirilmedi. Evinin arka bahçesinde poz verdiği silah, başkanı vuran tüfek diye ilan edildi fakat Oswald'ın parmak izi bulunamamıştı. Ayrıca Life dergisinin fotoğrafa dürbün eklediği sonradan anlaşıldı. Fotoğraftaki gölge ve ışık dengesi de şüpheyle karşılandı ve güvenilir bulunmadı. Tüfeğin boyu da başkanı vuran tüfekle aynı değildi. Öte yandan 1945 yapımı tüfekle 5.6 saniye içinde 3 atış hiç de mümkün görünmüyordu. Nitekim kollu mekanizmayla mermilerin tek tek hazneye sürüldüğü tüfekle FBI silahşörlerinden hiçbiri nişan almadan bile yaptıkları tüm denemelere rağmen bunu başaramayacaktı. Oswald'ın böyle bir başarıyı gösterdiğine inanmak akıl dışıydı. Üstelik avukatının beyanına göre Oswald'ın elinde barut izi yoktu. Ateş eden kişi o değildi.
Right now in the office of the Dallas District Attorney is a paraffin test which shows that Lee Harvey Oswald did not fire a rifle on November 22nd, 1963. I know that because I have a photostatic copy of that document.
Warren Komisyonu'nun raporuna göre Oswald'ın ateş ettiği söylenen okul kitapları deposunda sadece 3 mermi vardı ve tüm olay bu 3 mermi üstüne temellendirilmek zorundaydı. Bu yüzden Kennedy'nin sırtından giren kurşun omurgasını ve ciğerini parçalayıp kravat düğümünün oradan çıktıktan sonra ön koltuğu delip Dallas valisi Connolly'nin koltuk altından girip dört kaburgasını parçalayıp göğsünden çıkarak sağ kolundan geçip bacağına saplanmaya mecburdu. Halbuki zigzaklar çizen, sinek gibi hareket eden bu sihirli mermi yerine vali kendisini vuranın başka bir mermi olduğunu söyleyecekti. Tek mermi teorisine rağmen onlarca görgü tanığı en az ikinci bir suikastçının olduğunu ve Başkan Kennedy'nin önden vurularak merminin kafasının arkasından çıktığını söylüyordu. Tetikçinin yalnız olmadığını, Dealey Meydanı'nda ve çevreleyen çimlerde çok sayıda şüpheli, silahlı kişi gördüğünü, 3 değil 5 el silah sesi işittiğini söyleyen tanık ifadelerinin çoğu zapta geçirilmedi veya arşivlerde gizlendi. İşe bakın ki bu tanıkların çoğu intihar ederek, şüpheli kazalarla ve kalp krizleriyle bir bir sahneden çekilecekti. Otopsi sürecindeki zincirleme garipliklerle bu örtbas süreci başarıyla tamamlanacaktı. Hukuken o şehrin savcısı ve adli tıbbı görevliyken başkanın cesedinin silah zoruyla apar topar başkente götürülmesi ve orada aslında hiç de uzman olmayan ellere teslim edilerek kurşun izlerinin bozulması, başkanın beyninin ortadan kaybolması gibi garipliklerle hakikat kalın bir sır perdesinin arkasına saklandı. Suikastla ilgili sorular bitmek bilmedi. Şemsiye adama ne demeli mesela? Hava açık ve kendisi de fötürlü olmasına rağmen on binlerce insan arasında tek şemsiyeli oydu ve tam da başkanın arabası geçerken şemsiyesini açmış, silah atışı esnasında saat yönünde döndürerek bir çeşit işaretçi gibi davranmıştı. Sonra da silah seslerinin geldiği depoya doğru birlikte yürümeden evvel kaldırımda oturan esrarengiz birinin yanında oturup sakince beklemesi için izahı güç davranışlar olarak kayda geçmişti. Babuşka Lady'ye ne demeli? Slav nineler gibi başını örttüğü için bu lakapla anılan kadın, Elm sokağındaki çimlerde son kurşunu fotoğraflayan tek kişiydi. Silah sesleri arasında herkes çığlıklarla kaçışırken o sakince ve hatta gülümseyerek fotoğraf çekmekle meşguldü. Sonraki karelerde de panikle kaçışan insanlar arasındaki sakin tavırlarıyla dikkat çekecekti. Söylemeye gerek yok ki sırra kadem basacak ne kendisine ne çektiği fotoğraflara ulaşılabilecekti. En büyük şaibe ise tetikçi olduğunu söyleyen Oswald'ın 2 gün sonra 70 polisin ve onca gazetecinin arasında canlı yayında tek atışla susturulmasıydı. Günah keçisi gözaltında tutulduğu Emniyet Müdürlüğü'nün bodrum katında Jack Ruby tarafından öldürüldü. Geçtiğimiz yıllarda açıklanan arşiv belgelerine göre FBI şefi Edgar Hoover şu notu düşmüştü.
Dün gece Dallas'taki ofisimizi arayan sakin sesli bir adam, Oswald'ı öldürmek üzere kurulmuş bir organizasyonun parçası olduğunu söyledi. Derhal emniyet müdürüne haber verdik. O da bize Oswald'ın dikkatle korunacağına dair güvence verdi. Bu sabah emniyet müdürünü tekrar aradık ve yine aynı güvenceyi aldık ama söylenen yapılmadı. Tetikçiyi öldüren Ruby, polisle arası iyi olan FBI muhbiri bir pavyon işletmecisiydi ve ateşli bir İsrail yanlısı olan Polonya Yahudisiydi. Bu da suikastin arkasında Mossad olduğuna dair tezlere ilham kaynağı oldu. Kendisi de 4 yıl sonra hapishanede kanserden, belki de planlı ilaç yüklemelerinden ölüp gidecekti. Nükleer tesislerine karşı olduğu ve Araplarla yakınlaştığı için İsrail'in düşmanlığını fazlasıyla celp ettiği doğruydu. Fakat Kennedy Yahudi lobisinden gayrı çok fazla düşman edinmişti. O yıllarda davayı yeniden açan bölge savcısı Jim Garrison belki de gerçek faillerin izini bulmuştu ve lakin hiçbirini cezalandırmayı başaramamıştı. Ona göre suikast Pentagon, CIA, FBI ve Gizli Operasyonlar Biriminin ortaklaşa işiydi ve Kennedy hükümetine karşı gizli bir darbeydi. Belki Vietnam'da savaşa girmek, Küba'yı işgal etmek, daha çok silahlanma yarışı manasına gelen Soğuk Savaşı körüklemek peşindeki silah lobisi de suikastin ortaklarındandı. Belki vergileri arttırılan petrol lobisi de azmettiriciler arasındaydı. Belki de siyahların haklarını savunan bir başkanı istemeyen ırkçı şahinlerdi. Kim bilir?